Değerli canlar, kanalıma hoş geldiniz. Bilgi Sarmal Yayınları'nın T Y T, A Y T geometri denemelerinin çözümlerini sizler için yapmaya devam ediyorum. Ee, bu videoda arkadaşlar A Y T denememizin yedincisini sizler için çözeceğim. Hemen birinci soruyla başlayalım. Bakalım bize ne demek istemiş. Hemen şöyle okuyalım. Demiş ki yukarıdaki O merkezli O A yarıçaplı dairesel alan üzerinde petrol araması yapılan bir gemideki radar cihazının monitörü gösterilmiştir. Bu radar cihazı O A yarıçaplı en büyük dairenin çevresini dakikada dört yüz seksen defa turlayacak şekilde taramaktadır. Buna göre radarın dört bölü on beş saniye taradığı bölgenin esas ölçüsü. Şimdi şöyle diyeceğiz. Bakın şu toplamında. Şimdi altmış saniyede biz ne alacağız? altmış saniyede arkadaşlar üç yüz altmış çarpı dört yüz seksen defa. O zaman dört bölü on beşte kaç x? Şuradan içler dışlar çarpımı yapalım. Buradan arkadaşlar altmış x eşittir üç yüz altmış çarpı dört yüz seksen çarpı dört bölü on beş. Hatta şunu da altmışı da buraya alalım. Şunu silelim. Buraya da altmışı da buraya alalım. Biz x'i aramaya çalışalım. Buradan bakalım. Şimdi hocam dört yüz seksen ile on beşi sadeleştirdim. Burada kaç kaldı? otuz iki kaldı. Şununla şunu sadeleştirdim hocam. Kaç kaldı? altı. altı kere dört yirmi dört. yirmi dört çarpı otuz iki de ne yapar? Tabii ki de yedi yüz altmış sekiz yapar. Peki. yedi yüz altmış sekiz ben buldum arkadaşlar. Benden esas ölçü istediği için yedi yüz altmışı biz kaça böleceğiz hocam? üç yüz altmışa. iki defa var zaten. Bu da yedi yüz yirmi yapar. yedi yüz altmış sekiz. iki defa var. <laughs> yedi yüz yirmiden buradan kalan zaten benim cevabım olacaktır. Cevap A şıkkı çıkmış oldu. Birinci sorumuzun çözümü bu şekilde. Geldik ikiye. Şöyle bakalım. Bana demiş ki birinci şekilde verilen A B C ikizkenar üçgeni A H boyunca kesilerek ikinci şekildeki gibi yerleştiriliyor. Tamam. Ee, H bir A yani şurası doksan derece. Şurası doksan. Başka. A B A C eşit. Tamam. A C üssü beş. Burası beş. Ondan sonra yine burası beşe beş. Ee, B C altı. Demek ki bu bir ikizkenar üçgendir canlar. İkizkenar üçgende tabana indirilen dikme tabanı ikiye eşit parçaya ayırır. Burası da üç, dört, beş özel üçgeni. Peki hocam o zaman burası üç, bu doksan, zaten burası da doksan, yine burası üç. Peki şuradaki açımıza biz alfa dersek o zaman burası da alfa olur. Peki şimdi biz neyi arayacağız arkadaşlar? Bakın B üssü A, şimdi benden B üssü A, C üssü istediği için şu açıyı biz kullanacağız. Yani e, buradan kotanjant arıyoruz. Kotanjant, kotanjant doksan artı iki tane alfayı arıyorum. İkinci bölgede olduğu için burada ne gelecektir? İsim değişti. Yani A eksi tanjant iki alfa arkadaşlar gelecek. Peki. Şimdi devam edelim. Biz bunu açalım. Eksi iki parantez, yani şuradan arkadaşlar iki tane tanjant alfa bölü bir eksi tanjant kare alfa diyeceğiz değil mi? Şunun açılımını yaptım. Peki şuradan eşittir diyelim, devam edelim buradan. Şimdi tanjantın değerini burada yazayım. Tanjant alfa. Tanjant alfa üç bölü dört. Tanjant alfa üç bölü dört. Bunu kullanacağız şimdi. üç bölü dört olduğunu arkadaşlar karşı bölü komşu. Çünkü üç dört beş üçgeniydi. O zaman gelin burada yerine yazalım. Burada eksimiz var zaten. iki çarpı tanjant alfanın yerine üç bölü dört yazacağım. Bölü bir eksi üç bölü dördün karesi yani dokuz bölü on altı yapacağım. Buradan sadeleştirdim. Buradan iki geldi. Ne geldi hocam? Eksi üç bölü iki çarpı. Şuradan on altı yani yedi. on altı bölü yedi geldi buradan. on altı bölü yedi. Şununla sadeleştirdim. sekiz yani eksi yirmi dört bölü yedi mi gelecek? Evet, cevabımız E şıkkı. Yani arkadaşlar bu sorumuzun da cevabı bu şekilde geldi. Tamam dostlar. Geldik üçüncü sorumuza. Denkleminin sıfır ile iki pi aralığında kaç farklı kökü vardır? Şimdi şunu şöyle düzenleyelim arkadaşlar. Şunu şöyle. Kosinüs x, kosinüs x eksi sinüs x bölü. Şu kosinüs iki x yerine ben şunu yazabilir miyim? Cos x arkadaşlar. Cos x eksi sin x çarpı cos x artı sin x şeklinde yazabilir miyim? Peki. Eşittir diyelim. Şuradan birbirini götürenler olacak. Şunlar birbirini götürdü. Eşittir neydi? Bu eşittir bire. Peki şunu şuraya getirelim arkadaşlar. Şöyle. Ne kaldı burada? Kosinüs x artı sinüs x eşittir bir geldi. Peki her tarafın karesini alalım şöyle. Buradan ne geldi dostlar? Kosinüs kare x artı iki tane sinüs x çarpı kosinüs x artı sinüs kare x eşittir bir geldi. E zaten hocam bu kosinüs kare x ile sinüs kare x neye eşittir zaten? O da birdi. Zaten burada ne kaldı? Sinüs iki x'in açılım eşittir ne geldi? sıfır geldi. Yani iki x eşittir sıfır ise x sıfırdır. Ya da iki x arkadaşlar yüz seksen ise x doksan derecedir. Peki bende ne isteniyordu? Kaç tane kökü? Yani arkadaşlar sıfır ile doksan yani iki tane kökü vardır diyeceğiz. Tamam dostlar. Geldik dördüncü sorumuza. A B C dikdörtgeni biçimindeki halı birbirine eş yamuk ve eşkenar dörtgen motifleriyle süslenmiştir. Tamam. Ee, buna göre bir de arkadaşlar K F eşittir üç tane A L, A L eşittir üç tane K F, E F K, E F L M yirmi dört bizden istenen halının alanı. Şimdi bakın. Şöyle şuraya biz ne diyelim? Buraya A diyelim. O zaman şunu şöyle çizdiğimiz zaman bakın şöyle. bire üç oranı burada olduğu için ben direkt buralara A, A, buraya da A diyebilirim. Ondan sonra şimdi şuranın arkadaşlar şuranın tamamının alanı yirmi dört verilmiş. O zaman burası on ikiye, burası on iki. Yine aynı şekilde on ikiye on iki. Yine şunu şöyle devam ettirdiğim zaman burası altıya altı. Yine bunu şöyle devam ettirdiğim zaman yine burası da nedir? Arkadaşlar altıya altı. Peki e şimdi dikkat ettiyseniz burası Ee, burasını şöyle aldığımız zaman bu da bir dikdörtgen olduğu için burası da altı olur. O zaman burası da altı olur. O zaman burası on ikidir. altı. Burası on iki, altı. Şimdi bir tanesinin alanı şöyle hesapladık. Hatta hepsini şöyle yapayım arkadaşlar. Görmeniz açısından şöyle bu seferlik şöyle yapalım. Şöyle tümünü şöyle parçaladım. Tamam mı? Şimdi buraya bakalım. <clears throat> Burası zaten şöyle devam ettirdiğim zaman yine burası altı, on iki, altı. Burası on iki, altı, on iki, altı. Şurası on iki, altı, altı. Burası altı. Burası on iki. Burası da altı oldu. Şimdi gelin şunları bir hesaplayalım. Ne kadar yapıyor? Şimdi arkadaşlar on ikilerden bir toplayalım bakalım. bir, iki, e, şurası da zaten bakın arkadaşlar şurası on iki. bir, iki, şunu şöyle de yapabilirsiniz. Şöyle de yapabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Arkadaşlar altıda da dokuz. on sekiz çarpı on iki toplamda ne yapacaktır? iki yüz on altı yapacaktır arkadaşlar. Ç, e, tüm alan. Yani zaten benden de iki yüz on altı, yani cevap C şıkkı çıkmış oldu. Tekrardan söylüyorum. Neden arkadaşlar böyle bir şey yaptım? Buranın alanı bakın toplamında şuranın alanı yirmi dört vermişti. Zaten bu eşkenar dörtgen dört eşit parçaya ayrılıyordu. O zaman altı, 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 altı şeklinde bu şekilde söyleyebilirsiniz. E, bura A, buranın A, A, A olması eş yamuklardan geldi. Ve gerisi zaten arkadaşlar hesapladığımız zaman iki yüz on altı santimetre kare geldi cevabımız. Geldik buna. Esra öğretmen öğrencilerine kenar uzunlukları aynı olan dörtgenlerin alanları farklı olabilen örneklemek için bir etkinlik hazırlamış. A B C'de paralel kenarı biçimindeki geometrik yapı A B C D noktalarına hareket edecek şekilde üretilmiştir. Esra öğretmen D ve C noktalarını sabit tutarak A ve B noktalarını A üssü B üssü noktalarına getirmiş. D C on beş. Şunu şöyle yazayım. Burası on beş. Tamam. A üssü noktasının A noktasına göre dikey olarak iki santimetre aşağıda. Yani ben buraya A desem burası iki birim. O zaman burası ne oldu hocam? A artı iki oldu. Peki devam edelim. Demiş ki aşağıda olduğuna göre dikdörtgenin alanının paralel kenarının alanının farkı nedir diye bize sorulmuş. Şimdi dostlar şunu şöyle yaptığımız zaman burası zaten alanına bakıyorum. Bakın ee, ne diyordu? Dikdörtgenin alanının, dikdörtgen alanı arkadaşlar şöyle söyleyeceğiz. Dikdörtgenimizin alanı bakın şu bir paralel kenar. Dikdörtgendir değil mi A B C'de? Peki. Paralel biçimdeki geometrik yapı. Yani şunu diyeceğiz arkadaşlar. on beş çarpı A artı iki. Ee, sonra diyeceğiz ki eksi A çarpı zaten arkadaşlar A B o da on beştir diyeceğiz. Tamam mı? Şurada ne geldi? Hocam on beş A artı otuz eksi yine on beş A geldi. Şunlar gitsin. Cevabımız ne gelecektir? otuz gelecek. Tüm alanımız arkadaşlar. Şu alanımız on beş çarpı A artı iki eksi A çarpı taban çarpı yükseklik. Paralel kenar alanı taban çarpı yükseklik. Buradan da farkımız ne geldi? Yani otuz geldi. Bu sorumuzun da cevabı otuz olarak bulundu. Tamam arkadaşlar, şuradan tekrardan söyleyelim.
Şurası on beş çarpı A artı iki. A çarpı on beş. Şunu açtığımız zaman şunu dağıttım. on beş A artı otuz eksi on beş A. on beş A'lar gitti. Cevap otuz geldi. Geldik altıncı sorumuza. Yukarıdaki yandan görünümü verilen esma asma köprü için A D ve B C halatlarının yanında O merkezi yarım çember şeklindeki D K C halatı da kullanılmıştır. D direği D K C halatına D noktası, C F direği tamam güzel. Şimdi şöyle devam edelim. D E ile C F birbirine eşit. Yani şunların eşit olduğunu bize söylemiş. Şurasıyla şurasıyla şurası birbirine eşit. Güzel. Sonra otuz dereceler verilmiş. Buna göre köprünün uzunluğu nedir diye bize sorulmuş. Şimdi canlar bakın. Şunu şöyle çizelim. Şuraya ben R dedim. Burası R oldu. Şunu şöyle çizdim. Burası da R. E burası da R. Burası da R. otuzun gördüğü R ise burası iki R. Yine otuzun gördüğü R burası iki R. Yine burası ne oldu hocam? R kök üç. Burası da R kök üç. Buraya da R. Buraya da R dedik. Şimdi bunları yazdıktan sonra ne diyeceğiz? Şimdi onu kullanalım. Bana demiş ki şekilde gösterilen mavi renkli halatın uzunluğu. Yani bakın şuradan iki R, şuradan iki R dört R artı e, şuradan arkadaşlar ne geldi? Başka. Şuradaki halatın uzunluğu, onu da söyleyeyim. iki pi çarpı yarı çapımız R bölü yüz seksen bölü üç yüz altmış direkt bölü iki dedim. Onu neye eşitleyeceğim canlar? dört pi artı, bakın bana dört pi artı on altı vermiş. dört pi artı on altı. Şuradan sadeleştirelim. Yani dört R artı pi R arkadaşlar nedir? dört pi artı on altıdır. E şimdi R'nin aslında dört olduğunu söyleyebiliriz zaten. dört R arkadaşlar on altı ya da pi R dört e, pi ise R dört geldi. Peki. Ben R'mi kaç buldum? dört buldum. Benden ne istemiş? A B uzaklığı. Bakın şuradan şuraya kadar olan uzaklık. Yani iki R artı iki R kök üç benim aradığım cevap olacak. E ben R'yi dört bulmuştum. iki çarpı dört artı iki çarpı dört tane kök üç. sekiz artı sekiz kök üç benim cevabım oldu dostlar. Cevap D şıkkı bu sorumuzun cevabı olmuş oldu. Tamam mı dostlar? Bu da zor bir soru değildi. Kolay, güzel bir soruydu. Ve geldik yediye. yedinci sorumuzda bize demiş ki üzerinde dik koordinat e, sisteminin çizili olduğu düz bir zeminde bulunan çekirge birinci sıra A noktası e, bire A noktasından B noktası eksi beşe altı noktasına varıyor. A B doğrultusunda yaptığı ikinci sıra B noktasından C noktası B bire tamam. Şimdi şöyle bir şöyle arkadaşlar şöyle çizelim. Bakın şuraya ben A diyorum. Şuraya A dedim. A noktası kaça kaç? bire A.
Ondan sonra B noktası nerede? Şurada. Onu da şöyle gösterelim bir bakalım. Şimdi şu B noktası da şurada olsun. E nedir? beşe eksi beşe altı. Ondan sonra bana A B'yi hocam üç K vermiş. Yani ben buraya üç K desem C noktası B C mi? Ha, C noktası da şuralarda bir yerde. Hatta şuraya yakın olacak. Şöyle. A'ya yakın olacak ki arkadaşlar buradaki oranımızı sağlasın. Yani şurada bir oran verilmiş ya. Ee, o zaman üç K ise buraya kaç K kaldı? iki K kaldı. Ben şunu aramaya çalışıyorum. Yani biz buna ne diyorduk arkadaşlar? Koordinat yani e, noktanın analitiğinde dıştan bölme ile ilgili olan formüldü arkadaşlar. Tamam. Şimdi e, çözümümüzü yapalım. Şimdi artma ve azalmadan e, gideceğiz. Ya da doğrusal. Evet, bunlar doğrusal değil mi? Eğimleri arkadaşlar birbirine eşittir. Doğrusal olduğu durumda biz bu şekilde yapıyorduk. O zaman yapalım. Hocam bizim eğimimiz nedir? üç bölü beş mi? Evet, eğim üç bölü beş. Yazıyorum. üç bölü beş eşittir. Eğimlerini alıyorum. A eksi altı bölü bir eksi eksi altı. Burası arkadaşlar bir e, ne geldi? Tekrardan söyleyelim. A, şu, burası neydi? bire A noktası. Tamam. E, A eksi altı bölü bir eksi eksi beş. bir eksi eksi beş oldu. O da eşittir hocam. Buraya bakalım şimdi bu sefer de arkadaşlar buradan şöyle söyleyelim. Bu sefer hangilerini alacağız? Bu sefer de bir eksi eksi ama eğimlerini alıyorduk. Bir dakika tekrardan silelim şunu. Şunu şöyle söyleyeceğiz dostlar. Bakın şurası ne yapacaktır? A eksi altı bölü bir eksi altı. Ondan sonra bir eksi eksi beş bölü buradan da b eksi eksi beş alacağız. İşte arkadaşlar buradan eğimi bulacağız. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman buradan A değerimiz buradan üç gelecek. B değerimiz de buradan beş geliyor. E zaten A artı B isteniyor. O da ne yapar dostlar? sekiz yapar. Yani benim bu sorumun cevabı da ne geldi? E şıkkı çıkmış oldu. Arkadaşlar şunu şöyle düzeltelim. Şurada şurası A'ya birdi değil mi? Şunu yanlış yapmayalım. Şurası C'nin koordinatı B birdi. Şöyle yanlış yaptık. Şurası B bir. Tamam, şimdi düzenleyelim. Ee, B bir olduğu için üç bölü beş dedik. Tamam, oran. A eksi altı. Tamam, A eksi altı. Ee, ondan sonra bir eksi altı yaptık. Güzel. Tamam, sıkıntı yok. Eşittir bir eksi eksi beş bölü B eksi eksi beş. Yani bu C noktasının arkadaşlar koordinatları B'ye birdi. Ben yanlış yaptım. Ee, ondan dolayı içler dışlar çarpımı yaptık. A'yı üç bulduk. B'yi beş bulduk. Yine bu şekilde arkadaşlar bunu bulduk. Ya da başka çözüm yöntemi olabilir mi acaba?
Artma ve azalmadan da aslında olabilirdi ama hani şunu şöyle diyecektiniz. Eksi beşten bire kaç artma arkadaşlar? Artı artma değil mi? Ee, kaç K'da? üç K'da. üç K'da artı artma. O zaman K'da iki artma. E hocam zaten burası e, neydi? birdi zaten. Ben kaç arttıracağım? iki arttıracağım. K'yı iki arttırdığımız zaman burada ne geldi? Ee, eksi beşten bire altı. üç K'da artı artma. K'da arkadaşlar iki artma dedik. Bu şekilde de gelebilirdi B. Bakın K'yı iki arttırdım ya. iki K iki kere iki dört. bir de burada var B beş. Bak bu şekilde de geldi. Hangisi size arkadaşlar kolay gelirse ve bu şekilde bu eğimden geldi. Bu da artma ve azalmadan hangisi size arkadaşlar hoş gelirse bu şekilde bulabilirsiniz. Ve geldik sekizinci sorumuza. sekizinci sorumuzda bakalım ne demiş bize. Demiş ki dik koordinat düzleminde e, merkez tamam on sekize, merkezimiz arkadaşlar on sekize, merkezimiz on sekize on. Şunun merkezini kabul ettim. Şuradan indirdim. Şuradan indirdik. Zaten bu da yarı çaptır zaten. Bakın arkadaşlar merkez on sekize on olduğu için yarı çap ondur zaten. Şuradan şöyle çizdik. Şunu şöyle çizdik. Peki y eşittir on sekiz doğrusu. Tamam. Güzel. Ondan sonra başka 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 ne olacak bakalım. Şimdi bana şuranın değerini kaç vermiş zaten? Burası da on sekiz vermiş. Şey, kaç vermiş? Evet, merkezimiz on sekize on vermiş. Tamam, güzel. Demek ki benim yarıçap uzunluğum ondur. Şurası da ondur. Şurası da ondur. Peki hocam şu mesafemiz şuradan şuraya O x ekseni A nokta teğet olduğuna göre K L nedir demiş bize. Şimdi şöyle bir bakalım. Hocam ben şuradan şöyle dikmemi indirdim. Şurası toplamında e, şuradan şuraya kadar olan mesafemiz on sekiz olduğuna göre demek ki burası sekizdir. Burası altıya, burası da altı değil mi? Zaten burası on oldu. E peki benden istenilen K L uzunluğu ne oldu canlar? Tabii ki de altı altı daha on iki geldi. Yani cevap bu soru için ne gelecektir? on iki gelecektir. Geldik dokuzuncu sorumuza. Dik koordinat düzleminde köşe noktalarının koordinatları ikiye iki, B noktası iki kök üçe iki, ondan sonra iki kök üç C noktası, D noktası ikiye iki kök üç olan A B C'de karesi şeklindeki şeklinde verilmiştir. Ee, şimdi sırayla şöyle işlemler yapılmış. Diyor ki orijin etrafında saat yönünde altmış derece döndürülürse. Tamam. Ee, Y eksenine göre yansıma, sonra arkadaşlar saatin yönünün tersine iki yüz yetmiş derece, hangileri ikinci bölgede kalır demiş. Güzel. Şimdi birincisinden şöyle bakalım. Birincisinden. Şimdi ikiye iki noktası şuradan şöyle aldık arkadaşlar. Burası şöyle kırk beş derece değil mi? ikiye iki olduğu için şöyle aldığımız zaman. altmış derece döndürüldü. Şuraya geldi. Sonra bunun neye göre simetrisi alındı? Y'ye göre. Bakın ilk önce birinci aşama bu. Hocam altmış derece döndürdüm. Burası buraya geldi. iki şuraya geldi. Ondan sonra y eksenine göre simetri aldık. Buraya geldi. Ondan sonra arkadaşlar şuradan iki yüz yetmiş derece neye gelecek? Buraya gelecek. Yani birinci öncülümüz yani A doğrudur. Arkadaşlar A için doğru.
Tamam. B'ye bakalım. Şimdi burayı silelim. B için alalım dostlar. B için B, B, B. B şöyle aldığımız zaman şunu şöyle çizdik. Hocam B'nin koordinatları kaça kaç? iki kök üçe. Burası iki. Şöyle aldığımız zaman zaten bu da otuz altmış doksan üçgendir. Bakın burası otuz altmış doksan. altmış getirdim, buraya geldi tekrardan. Ondan sonra yine burası gelecek arkadaşlar. Y'ye göre simetri aldığımız zaman tekrardan iki yüz yetmiş buraya geldi. Yani B de doğru oldu. C'ye gelelim. Bu sefer de C'ye gelelim. Peki. C'ye bakalım. C'nin koordinatları yine arkadaşlar yine kırk beş kırk beş. Bakın şöyle aldığımız zaman şöyle. Şunu da şöyle aldığımız zaman iki kök üçe iki kök üç olduğu için tekrardan burası kırk beş derece. Yine şöyle aynı mantık burası için geçerli. Bu arkadaşlar Y'ye göre simetrisi buraya geldi. Yine arkadaşlar iki yüz yetmiş derece nereye geliyor? İkinci bölgeye geliyor. Hangileri ikinci bölgede kalır diyor. Yani üçü de arkadaşlar A, B, C nerede kalacaktır? İkinci bölgede kalacak diyeceğiz bu soru için. Evet. Bu soru da bu şekildeydi dostlar. Gelelim son sorumuza. Şöyle arkadaşlar altı tane silindir e, diyor ki hacim pi r kare h formülüyle bulunur. Ben şekli sizler için önceden çizdim. Düz bir zeminde bulunan birbirine eş altı dik silindir tamam verilmiş. E, kırmızı renkli iple zemine paralel olacak bir tam tur atarak şekildeki gibi bağlanıyor. Daha sonra mavi renkli ip ile silindir şeklindeki kaplar tabanlarındaki birbirine teğet olacak noktalardan tam tur tamam bağlanıyor. Bu işlem için harcanan kırmızı ve mavi renkli iplerin toplamı yüz otuz iki, yüz doksan iki artı sekiz pi birimdir. Kapların yüksekliği sekiz birim olduğuna göre bir kabın hacmi nedir? Şimdi canlar şu kırmızı ve şu mavileri, mavileri hesaplayacağız. Bakın şöyle ilk önce şu sizlere şöyle altı tane arkadaşlar hesapladım. Şöyle merkezlerini birleştirelim. Merkez birleştirdim. Merkez teğet çekeceğiz. Merkez teğet çekeceğiz. Şöyle çektik. Şurası şöyle. Şunu şöyle. Şunu şöyle çizdik. Şurası şöyle. Hocam şunu şöyle hesapladık. Bakın. Yarıçapına ben R dersem burası R, burası R, burası iki R, burası R. Demek ki burası kaç R oldu hocam? dört R. Ondan sonra burası iki R. Şurası iki R. Karşı, karşısı da iki R. Burası da arkadaşlar nedir? dört R oldu. Bu kırmızı dört, sekiz, on iki, on iki R artı. Şimdi şuraya baktığımız zaman arkadaşlar şu çeyrek, şu çeyrek, şu çeyrek, şu çeyrek. Toplamda dört tane olduğu için buradan ne gelecektir? iki pi R. Formülümüz bu şekilde. Peki yani bu kırmızı olan arkadaşlar kırmızı olan ipin e, çevresi on iki R artı iki pi R. Peki şunu şuraya yazalım. on iki, on iki R şöyle yazayım tekrardan.
on iki R artı iki pi R bu kırmızının arkadaşlar neydi? Kırmızının ipin uzunluğu. Peki şimdi gelelim şu mavilere. Mavilere de baktığımız zaman canlar bakın şurası nedir? Şunu şöyle hesapladığımız zaman burası iki R. Burası da iki R, dört R. dört, sekiz, on iki. on iki de altta yirmi dört geldi. yirmi dört R. yirmi dört R. yirmi dört R artı bir de arkadaşlar bunların yükseklikleri vardı zaten. Oradan da ne gelecektir? kırk sekiz mi gelecek? Evet. Yani kırk sekiz. altı, altı kere sekiz kırk sekiz. İşte bu. Bakın dostlar. Bu kırmızı. Bu da mavinin arkadaşlar. Mavi artı kırmızı. Bana ne vermiş? yüz doksan iki. Yani şunu şöyle söyleyeceğiz. kırk sekiz arkadaşlar artı burası iki pi r artı on iki r yirmi dört r daha otuz altı r artı bir de ne gelmiş? kırk sekiz eşittir yüz doksan iki artı sekiz pi. Buradan iki pi r şunu şuna hesapladığımız zaman iki pi r eşittir sekiz pi'den r eşittir ne geldi canlar? dört geldi. Ee, sonuç kısmında ne istiyor bize? Kapların yüksekliği sekiz birim olduğuna göre bir kabın hacmi. Yani pi r kare h. E zaten pi çarpı yarıçapımız dört, on altı, yükseklik sekiz ve cevabımız yüz yirmi sekiz e, pi birim küptür diyeceğiz. Yani benim arkadaşlar bu sorumun da cevabı B şıkkı çıkmış oldu. Şöyle tekrardan hesaplayabilirsiniz şöyle. Bu kırmızı ipin, bu da arkadaşlar kırmızı artı mavi ipin uzunluğu. Bu da bu şekilde gelmiş oldu. Evet değerli öğrenci arkadaşlarım, bu şekilde A Y T denememizin yedincisini de sizler için çözmüş oldum. Umarım yararlı olmuştur. Küçük hatalarım olduysa arkadaşlar affedin. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kolay gelsin.